Tamam mı? Fatih abi beni öldürüyor gülmekten ya. Konuşacağım baksana gülüyorum ya. <laughs> Allah Allah. 3, 2, 1 kayıt. <laughs> Aa işte konuşamıyor ki. Ya beni güldürüyor, öldürüyor beni ya. 3, 2, 1 kayıt.
Diyoruz o yüzden.
<laughs> Hem yedikçe hem yedirdikçe değil mi?
Aynen abi.
Ha, bak bak olay. Hakan Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Çok şükür abi, nasılsınız?
Sağ olasın, ben deyim.
Allah iyilik versin abi.
İzmir'den geldim.
Hoş geldin abi.
Güzel bir ütü tostu yemeye senin yanına uğramadan gitmek olmazdı.
İyi gelmişsin abi.
Eyvallah. Şimdi abi sadece ütü tostu mu var burada?
Abi ütü tostum, spesiyel tostum, 10 çeşit tostum var.
Hı hı.
Tost çeşitlerim.
Tamamdır. Bize ne yapacaksın bugün?
Abi ilk başta bir spesiyel tost yapalım. Şu an Adana'nın gündeminde.
Tamam. Tamam olur. Olur. Başlayalım.
Tamam.
Ne yaptın? Sucukları attın, domatesler geldi.
Sucuğumuz, domatesimiz.
Sucuklar dana sucuğu değil mi?
Daha sucuğu kendim yapıyorum abi.
Kendin mi yapıyorsun?
Sucuklarımı kendim yapıyorum.
Hı hı. Çok güzel. Kendin yaptığın zaman hem lezzetini tutturma şansın fazla hem de maliyetten düşüyor değil mi o?
Abi hem maliyet hem lezzet.
Uygun oluyor.
İçinde ne olduğunu biliyorsun.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla yiyebiliyorsun.
Evet. Kaç yıl oldu şimdi Hakan abi?
Abi toplam 1,5 yıl oldu.
1,5 yıl bu dükkanı açtın.
Aha. Bir 6 ay kadar tezgahtaydım. Ondan sonra dükkana geçtim.
Heh. Allah utandırmasın.
Şu anda Allah razı olsun abi. Şu an dükkandayım.
Adana'ya gelmişken ütü tostu yemeden gitmek olmaz abi.
Yapacağız abi. En güzelini yapacağız.
Aha. Son zamanların trend olan yemeği zaten ütü tost.
Aynen abi.
Ütü de bu. Al bakalım genç. Bu da ütü dediğimiz zaten.
Evet.
Olay bunda bitiyor.
Aynen abi.
Sabah kaçta geliyorsun? Kaça kadar sürüyor?
Abi sabah 6.30 arası açıyorum. Akşam 6.30 arası kapatıyorum.
Sabah erken açmanın nedeni kahvaltı niyetine de mi geliyor ütü tostu?
Abi hem kahvaltı yerine, hem öğle yemeği yerine, hem akşam yerine.
Her saatte gidiyor değil mi?
Her saatte gidiyor abi.
Ama benim tahminimce sabah kahvaltı niyetine daha iyi gider. Öyle tahmin ediyorum.
Abi yok, bizim Adana kültüründe yok. Her türlü yeniyor abi.
Her türlü gidiyor diyorsun.
Her türlü yeniyor abi. Abi özel karışımımız. Bunun içinde soğan, kırmızı biber, yeşil biber, mantar.
Hakan bu kendi buluşu mu şu anda attığımız?
Kendi buluşum abi.
Güzel. Demek ki bunun argesini yaptın yani.
Yaptım abi.
Ne yapıyorsun? Güzelce harmanlıyorsun ilk başta.
Tüm lezzetleri karıştırıyoruz abi.
Ne geldi? Tuzu geldi.
Evet, tuzumuzu atalım. Kırmızı biberimizi atalım.
Tamam, tatlı toz biber geldi.
Acı ister misin abi?
Olur, yakışır sesler. Adana'ya gelmişiz. Sevmiyor desek attırmasak bizi taşlarlar vallahi Hakan.
<laughs> Doğru abi.
Biz neredeyiz Hakan?
Abi Adana Yüreğir Karşıyaka Sanayi'ndeyiz.
Adana Yüreğir Karşıyaka Sanayisi'ndeyiz.
Karşıyaka Sanayisi'ndeyiz. Aha, Süleyman Vahit Caddesi'ndeyiz.
Hı hı. Tostçu Hakan diye kime sorsalar sağdan gösterir değil mi?
Gösterirler abi.
Oo, rengini aldı bak, baharatlarla buluşunca rengini aldı. Artık şimdi ekmeğimiz geliyor.
Ha şimdi
Hakan ben yarım yesem olur mu? Yoksa fark ediyor mu?
yok abi, tüm olsun.
Hah, bütün olsun, illa yiyeceksin yani.
Tüm olsun. He abi.
Yemeden göndermem. <laughs> Abi Adana'nın insanı neden böyle Hakan ya? Acayip misafirperver. Zorla yemek yediriyor adamı böyle ya.
Abi biz yemek yedikçe mutlu oluyoruz o yüzden.
<laughs> Hem yedikçe hem yedirdikçe değil mi?
Aynen abi.
Ha, bak bak olaylara bak.
Malzememiz bol abi.
Hı. Güzelce yaydın onu.
Evet. Önce cheddar katıyoruz abi.
Tamam, cheddar geldi.
Cheddar orijinal cheddar.
Kaşar mı geliyor?
Ondan sonra kaşarımız geliyor abi.
Hı. Şimdi kapattım.
Ondan sonra şimdi bunu alacağız abi.
Heh, makineye mi atacağız?
Evet.
Tamam. Şöyle geçeyim. Kaç dakika sürüyor burada hazır olması?
Ortalama 3 dakika falan sürüyor abi.
3 dakika.
Ha.
Neye geldi? Yağ alıyoruz. Hem lezzetli oluyor hem de ekmeği yumuşatıyor değil mi bu?
Aynen abi. Hem çıtırlaştırıyor hem yumuşatıyor.
Evet.
Çok güzel bir lezzet yani.
Hakan hazır mı tostumuz?
Hazır abi.
Getir baba, getir. Getir baba. Oo. Cheddarlar, kaşarlar. Oh. Şimdi bunun yarımı ne kadar şu anda fiyat?
Şu an yarım 45 lira abi. Tüm 90 lira.
Bütün olursa 90 lira.
Ha.
Olay bu mudur? Oh.
Orada kalmasına razıyız.
Teşekkür ettim Hakan.
Afiyet olsun abi.
Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abicim.
Tamam mı? Fatih abi beni öldürüyor gülmekten ya.
Yes.
Konuşacağım baksana gülüyorum ya. <laughs> Allah Allah. 3, 2, 1 kayıt. <laughs> Aa işte konuşamıyor ki ya. Beni güldürüyor öldürüyor beni ya. 3, 2, 1 kayıt. Arkadaşlar şimdi geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şöyle göstermek istiyorum. Gel baba. Gel. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bak dumanı hala üzerinde. Fatih abi, oy kuzum mu diyeyim?
Oy kuzum diyerek yersen çok daha lezzetli olur. Bak bunu deneyin. Kuzular.
Bakalım bismillah.
Değerli dostlar, bunu bir deneyin.
Çok sıcak ya.
Hakan'ın bir iddiası var.
Hı.
Yakında diyor ketçabı, mayonezi, sosları, her şeyi kendim yapacağım. Sucukla başladım diyor.
Öyle mi? İnşallah.
İnşallah. Ekmeği de kendi yapar.
Ne oldu biliyor musun? Bir ara elim limona gitti Fatih abi. Vallahi bak alıştım. Kaç çeşit attık şimdi biz buna? 8 çeşit.
Kaç lira oldu böyle fiyatı? 90 lira. 90 lira.
Tam ekmek olursa ama. Yarım olsa 45 lira. Kaşarla cheddar yakışmış bak, güzel.
Hakan bu biraz da böyle sanayici işi olmuş ya. Değil mi? Gelecek 90 liraya bunu yediği zaman daha acıkmaz. Tüm günü kurtar ya. Tüm gün daha acıkmaz.
Hı. Güzel abi, deneyecek bir şey yok ya. İnşallah Allah seni utandırmaz, mekanın daha da alır başına gider abi. Zincir haline gelirsin. Fatih abi geldik yine videonun sonuna abi. Başka mekana geçelim mi?
Geçelim geçelim daha da lezzetler bitmez. Dur daha yeni başlıyoruz.
Tamam abi. Görüşürüz arkadaşlar.